İstanbul Boğazı, vapur, dostluk, heyecan, sevinç. İstanbul'da vapurda manzarayı izlerken güzelliğine güzellik katarak aniden çıkarlar mavi sulardan. Yunuslar. Onlarla karşılaşmak, onların özgürlüğüne hayranlıkla bakmak, dostça geçişlerini izlemek. İnsan hareketinin ve müdahalesinin azaldığı sokağa çıkma yasaklarında doğanın kendini ne kadar hızlı iyileştirdiğini şaşkınlıkla gözledik. İstanbul Boğazı'nda bir denizden diğer denize geçen o özgür yunusların görüntülerini izlemek, kendimizi en çaresiz hissettiğimiz bir dönemde hepimize umut vermedi mi? Peki, yunus parklarında tutsak ettiğimiz o yunuslar aslında hapsettiğimiz umutlarımız değil mi? Denizlerde özgürce yüzmek onun da hakkı diyorsan beğen ve paylaş. İmzala. Yunus parkları ve hayvanlı sirkler yasaklansın. Denizi koru. Denize çöp atılmasına engel olabilir, plastik kullanımını azaltabilir, denizi ve deniz kenarını evin gibi düşünebilirsin. Sahil yürüyüşlerinde yerdeki çöpleri toplayabilir, bu davranışınla diğerlerine örnek olabilirsin.